Hallo dames en heren, welkom bij mijn volgende video. Wij zijn vandaag aangekomen bij Meşhur Kaburgacı Yaşar Usta.
Hoi.
Samen met Heat,
Hoi.
Rustem en mijn broertje Mo.
Sonra getiriyorum.
Hoş geldiniz.
We gaan plaatsnemen.
Öyle işte.
Şunu masaya alın bak sen.
Onze voorronde is gekomen.
Hani beetje, nu, daar begin nu.
Peter.
Pittige peper.
Bak, zelfs als je drie eet, kijk hoeveel bot er
Gel, ee, ben geleceğim. Kalsın mı? Yemekle beraber ben geleceğim.
Tamam.
Tamam. Onu ben ayarlayacağım. Şöyle bir kalsın.
Eten, baba.
Ne bu?
Eten.
Daha masa aslında biraz daha büyük olsaydı.
Abi bu bir metre mi oluyor şimdi?
Büyüttükçe gidiyor. O yarım metre. Abla bende misin? Evet. Böyle alıyoruz. Allah Allah. Aldık. Nereden geliyoruz?
Hollanda, Rotterdam.
Hollanda. Var mı Hollanda'da böyle bir şey? Yok.
Allah böyle servis yok.
Öyle servis yoksa bizde var. Böyle bir de biber alayım oradan. Böyle yakışıklı bir biber olsun senin gibi. Bak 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 bak. Aha. Tuz alabilir miyiz? Tuz tuz.
Yaşar abi bugün batıracağım. Biberlerin hepsini bitirip gideceğim.
Yakışır. Yaklaş. Yaklaş. Hadi bak. Adamın gözü açıldı gözü. Hollandalıların gözü açıldı. Afiyet olsun. Evet.
Is het lekker?
Je proeft?
Het is maar alsjeblieft, bro. Ja, voor hem.
Klein, klein, klein hapje.
Ja, maar voor hem.
Nou, dan gaan we nu lekker eten, hè?
Hadi. <laughs> Tamam. Ya.
Gel gidelim.
Gidecek miyiz? Evet abi.
Hemen.
Sen daha dur. Onu dene.
Bir de e, buna bir dondurma.
Dondurma.
Don, benimki dondurmalı olsun abi.
Tamam. Sizinki de dondurma olsun mu?
Olsun olsun.
Olsun. Şimdi geçtik tatlılarımıza.
Yiğit sana dondurma yapalım.
Sana ne verek o zaman?
Sana ne yapalım o zaman?
Bunlar sana çok tatlı.
Don...
Sütlaç mı alalım?
Nee, lust hij niet.
Zullen we zo ijs voor je halen dan?
We zijn net klaar met eten. En Yaşar Usta is ook aanwezig. Mensen.
Şey geldi abi. Nasıl çekebilir misin sen? Valla iyidir abi. Şey nasıl?
Sağ olasın. Merhaba ablam.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Sağ ol ablam. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Sizi duyduk, size geldik.
Öyle mi?
TikTok'tan valla sen oradan takip ediyorum abi.
Maşallah.
Sizi takip ediyoruz.
Teşekkür ederiz.